Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere mayalama derdi olmadan çayınızı demleyene kadar hazırlayabileceğiniz mini bazlama tarifi vermek istiyorum. Yapımı oldukça pratik ama çok güzel oluyor. Mutlaka şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabıma iki buçuk su bardağı unu alıyorum. Daha sonrasında bir yarım su bardağı daha ilave edeceğiz. Hamurun kıvamına göre başta iki buçuk su bardağı ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı karbonat, yarım tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Bu malzemelerimizi şöyle güzelce bir karıştıralım. Sonrasında bir su bardağı sütle hamurumuzu yoğuracağız. Dediğim gibi başta iki buçuk su bardağı un ekledim. Sonrasında yarım su bardağı daha yavaş yavaş ekleyerek hamurumu toparladım. E, toplamda üç su bardağı unla çok güzel yumuşak bir hamur elde ettim. İlk başta elinize hiç vurmanıza gerek yok. Bir spatula ile karıştırarak e, hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Sonrasında elinizle yoğurma işlemine geçebilirsiniz. Kalan sütümü de ekledim ve hamurumu şöyle güzelce toparladıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumu tezgahın üzerine aldım ve şöyle güzelce yoğuruyorum. En az iki üç dakika boyunca güzelce masanın üzerinde yoğurdum. Daha sonra uzun bir rulo haline getirdikten sonra hamuru on eşit parçaya kesiyorum. Çok fazla böyle büyük büyük yapmayacağım. Küçük küçük böyle mini mini bazlamalar hazırlayacağım. O yüzden on tane beze yaptım. Evet, hepsini eşit bir şekilde beze yapıp hemen bir kenara alacağım ve açma işlemine geçeceğim. Mayasız bir hamur olduğu için çayınızı demleyene kadar hazırlayabileceğiniz nefis bir bazlama oluyor gerçekten. Evet, on tane bezemi hazırladım. Şimdi hemen açma işlemine geçiyorum. Tezgahıma çok hafif un serpiyorum. Biraz da üzerine serptikten sonra oklavayla çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla da böyle inceltmeyin. Ee, birazdan size zaten göstereceğim. Çok fazla inceltmeyelim. Evet, bu şekilde açmanız yeterli olacaktır. E, hepsini temiz bir bezin üzerine açıp e, koyalım. Daha sonra pişirme işlemine e, geçebilirsiniz. Bu şekilde hepsini açınca çok daha kolay oluyor pişirmesi. Zaten çok hızlı bir şekilde de pişiyor. Evet, bu büyüklük e, ideal. Hepsini bu şekilde açacağım. Ve tavamı da ocağa aldım. Güzelce ısındıktan sonra hemen pişirme işlemine geçeceğim.
Evet, üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Pişirirken diğerleri kurumasın diye. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, tavamı ocağa almıştım. Tamamen e, ısındı. Ben böyle döküm bir tava kullanacağım. Sizler de yanmaz, yapışmaz teflon veya granit bir tava kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz e, bezelerimizi hemen tavamıza alalım. Ocağın altı da yüksek ayarda olmasın. Biraz kısığa yakın olursa çok daha güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Hemen şöyle bakıyorum, kontrol ediyorum. Hafif hafif pembeleşmeye başlamış. Şimdi diğer taraflarını çeviriyorum. Çok fazla böyle bekletmeyin. Böyle ara ara çevirerek pişirirseniz çok daha güzel olacaktır. Sanki mayalı hamur gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, diğer taraflarını çeviriyorum. Şimdi üzerlerine biraz tereyağı süreceğim. E, pişirirken e, tereyağı sürünce çok daha güzel oluyor. Bir çatal yardımıyla böyle üzerlerine e, tereyağı sürebilirsiniz. Evet, dediğim gibi ocağın altı yüksek ateşte değil, kısığa yakın ateşte, yani en büyük ocağın kısık ateşinde pişirdim arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Evet, şimdi diğer taraflarını da çevireceğim ve arka taraflarına da tereyağı sürüp tekrar kızartacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle hafif pembeleşti. Yavaş yavaş böyle içini çekerek de çok güzel bir şekilde pişiyor bazlamalarımız. Evet, şimdi bir çatal yardımıyla yine tereyağıyla üzerlerine e, sürüyorum. Böyle sıcak sıcak bol tereyağlı enfes oluyor gerçekten. Evet, içi kesinlikle çiğ kalmıyor. Çok güzel bir şekilde içini çekiyor arkadaşlar. E, mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten yapımı oldukça pratik. E, çok da lezzetli oluyor. Evet, şimdi diğer taraflarını bu şekilde ara ara çevirerek e, tamamen güzelce kızarmasını sağlayacağım. Ve hemen servis tabağıma alacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar ve inanılmaz lezzetli görünüyorlar. Hemen servis tabağıma alıp kalan bazlamalarımı da aynı şekilde pişirmeye devam edeceğim. Ee, bu tavaya koyarken, yani ikinciyi tavaya koyarken mutlaka tavayı şöyle bir havlu kağıtla silin. İçindeki yağı önce bir e, alın. E, ilk pişirme aşamasında yağsız olması gerekiyor ki güzel bir şekilde kabarsın. Evet, yine aynı şekilde tavama e, bazlamalarımı koydum. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kabarmaya başladı.
Birazdan hemen diğer tarafını çevireceğim. Hafif pembeleştiği zaman. Daha sonra üzerine biraz tereyağını sürüp tekrar arkalı önlü e, pişirip hemen e, servis tabağıma alıp sizlere son halini göstermek istiyorum. Gerçekten yapımı oldukça pratik. Umarım e, sizler de dener ve memnun kalırsınız. Evet, bazlamalarımı servis tabağına aldım. Hemen sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Çok lezzetli görünüyorlar gerçekten. Böyle çayınızın yanına hemen pratik bir şekilde yapabileceğiniz e, mayasız enfes bir bazlama tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz de mutlaka bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da e, fikir olmuş olur. Hemen şöyle iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. İçi kesinlikle çiğ kalmıyor arkadaşlar. Tadı da inanılmaz güzel. Yapımı da gördüğünüz gibi çok pratik. Umarım dener ve memnun kalırsınız diyorum. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Tarifle ilgili sorularınız varsa lütfen bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bunun gibi daha birçok pratik tarifi sayfamda bulabilirsiniz. Mutlaka onlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.